Ah. Oh. Hadi. Gel buraya. Uh. Aa! Kas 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 kas. Kapatayım üstüme. Huh. Allah kahretsin. Bana kodum. Orospuları. Sikeyim bunları. Aa, yanıyorum. Dostum. Ee, yanıyorum. Çok acı yanıyorum. Yalan mı atıyorlar? İnanamıyorum. Sanırım yanıyorlar. Güneş de doğmuş olabilir. En iyisi bakayım. Kapat amına koyayım. Aa, bu çok zeki çıktı dostum. Ne yapsak bilemiyorum. Of, bunlar sanırım yanıyor. Hmm, hmm. Aa, yanıyorum. Orospu güneş, senin yüzünden yanıyorum. Ananı sikeyim güneş. Ananı sikeyim güneş. Orospu güneş. Eh, öldü. Hmm, güneş doğdu. Aa, hmm, bir aksilik var. Creeper geliyor. Aa, benimle küstü sanırım. Gidip barışayım. Aa, aa. Git Creeper, senle küsüm. Bir daha sakın beni görme. Ama benim dostum yok ki. Ne yapsam bilemiyorum. Lütfen dost ol. Git Creeper. Al amına koyayım. Git siktir git başımdan. Ama benim hiç dostum yok ki. Hı, hı, dostum yok. Benim dostum yok. Dostum yok. O zaman diamondlarımı korumaya gidiyorum. Dostum. Diamond mı dedin? Evet, diamond dedim. Yalnız koruyamam onları. Sana sadece bir şans. Ama sadece. Ne? Bir şans. Oley. Bunu iyi değerlendirmeliyim. Ne yapmam gerek? Hmm, bir şans. Ah, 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 ah. Ah, çok sıcak. Sinirlenmeliyim. Patlıyorum amına koyayım.
Hah, oh. Sen ne yaptın? Ee, sana eşyaları, sana hediyem var. Hey, bunları nereden buldun? Çok teşekkür. Ama bunlar benim eşyam. Buldum işte. Ve kahramanlarımız böyle devam ediyor. Ama gölgelerin arkasında gizli bir yaratık onları izliyor. İyi günler.